Merhabalar, bu videoda sizlere makamların şifasından bahsetmek istiyorum. Makam, İslam coğrafyasında özellikle Farabi ve İbn Sina tarafından ele alınarak musiki üzerinde temellendirilmiştir. İbn Sina müziğin daha çok seslerle olan uyumu ve melodi ile ritim üzerinde yoğunlaşmıştır. Farabi ise konuya müziği on iki makamı on iki burçla, yedi sesi yedi yıldızla, yirmi dört şubede yirmi dört saatte ilişkilendirerek anlatmıştır. Farabi makamların insan ve ruhu üzerindeki psikolojik etkilerini ele almıştır. Ona göre farklı makamların insan ruhuna da tesirinin farklı olacağını görmek mümkündür. Farabi'nin sözünü ettiği makama bağlı duygulanımların günümüz yöntemleriyle araştırılması ve bu zamanın bilgisine, gereğine göre uyarlanmasıyla iyi bir tedavi yöntemi uygulanabilmektedir. Farabi'nin o döneme ait bahsettiği makamlar ve tedavi için uygun olan vakitler şu şekilde sıralanmaktadır. Hüseyni ve Rast makamı sabah vaktinde, Uşşak makamı öğle vaktinde, Hicaz makamı iki namaz arasında, İsfahan makamı gün batarken, Neva makamı akşam vaktinde. Eski bir geleneğin devamı niteliğinde ezan da her vakte göre uygun makama tabi olarak okunmaktadır. Sabah ezanı sabah makamında, öğle ezanı Uşşak makamında, ikindi ezanı Hicaz makamında, akşam ezanı Irak ve Segah makamlarında, yatsı ezanı ise Rast makamında okunmaktadır. Farabi'ye göre on iki ana makam ise şunlardır: Rast, Irak, İsfahan, Zirefkent, Rehavi, Büzürk, Zengule, Hicaz, Buselik, Uşşak, Hüseyni ve Neva. Her farklı makamın farklı hastalıkları tedavi etmesinde makamların önce seyir, sonra da donanım özelliklerine göre tasnif edilmesi daha etkili olmakta. Bunlara bir de eserin icra hızı, ritmi eklenirse müziğin o zaman daha kullanışlı bir tedavi haline gelmesi mümkün. Bahsi geçen bu makamların insan ruhuna etkisi ve hastalıklara şifası Farabi tarafından şu şekilde tasnif edilmiştir. Musikimizde Batı müziğindeki gibi majör özellik gösteren rast, sonsuzluk duygusu veren mahur ve rehavi gibi makamların intihar düşüncesini gidererek kişide mutluluk hissini ön plana çıkardığı gözlemlenmektedir. İştah problemi yaşayan kişiye lezzet verdiği rivayet edilen Irak ve Neva makamları, asabi özellik gösteren kişilere de sükunet ve rahatlık veren Hüseyni makamı tavsiye edilmektedir. Güne hareketli başlamaya mecali olmayan kişiler için ise ayağa kalkma duygusu ve güven veren, insanı harekete teşvik eden İsfahan makamı önerilmektedir. Hayattan tat alma noktasında eksiklik yaşayan, literatürdeki karşılığı anhedoni olan kişilerde gülme ve eğlenme duygusu veren Uşşak makamının iyileştirici etkisinden bahsedilir.
Pek tabii ki Farabi'nin getirmiş olduğu bu tanımlamaları günümüz ışığında bilimsel çalışmalarla desteklemeksizin koşulsuz kabul etmek tedaviyi makam düzeyinde sınırlandırmakla eşdeğer olur. Hem ilaç hem psikoterapi hem de destek terapisinin olduğu bütüncül bir tedavi şekli kişiyi daha iyi hissettirecektir. Dört koldan şifaya ulaştığımız sağlıklı ve huzurlu bir hayat diliyorum. Hoşça kalın.